Ha? Go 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 go. Wow, it's ne ya?
Kedi maskesi.
Cat mask. Pardon. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Hadi korkma, korkma, ben önündeyim. Korkma. Pardon. Durdurayım mı?
Kız ne yapıyorsun? Neme.
<laughs> Mira. Yemek yiyoruz. Mira. Mira. Mira buraya bak. Bak bak.
Ah ah ah.
4 Mart 2024.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Kolumu gösterdim de saat yok.
Mutlu bayramlar. Öp kızım elimi kızım.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk bir daha. Oo, güzel kızım.
Doğadayız. Yuvacık Barajı'nın oralarda yürüyüş alanındayız. Evet, neredeyiz kızım biz? Ormana mı geldik? Sen bu ormanda çiçekler mi topladın? Yılan gördük mü?
Hayır.
Yılan gördük ya kızım.
Şurada çok güzel geçirili filtreler. Şurada ne yapıyorlardı? Ama çorabını çıkartınca işte diyecek karımı.
Pampe. Pampe. Nerede? Ben kazandım.
Zıpla zıpla. Zıpla.
Dur denize bekleyelim.
Çok rüzgar var, olmuyor.
Lütfen. Yaptım.
Mira kurbağalara bakıyor. Yavru kurbağalara. Değil mi Mira?
Bebek! Bebek kurbağa gördüm.
Evet.
Baba bebek kurbağa gördüm.
Evet.
<laughs> Güzel.
Bizi çekiyorum. Annesine sürprizi.
Ah, harika kokuyor.
Papatya koplamış.
Gel.
Kızım al sen de böyle tut, babayı çek.
Birazdan ne yapacağız biliyor musun?
Biliyorum.
Ne yapacağız?
Ben.
Evet. Çadırımızda bir misafir var. Burada ne yapıyor? Kitap okuyor. Güzel mi kızım? Aa gel, büyük kurbağa var. Hemen gidelim. Evet sıra. Şimdi bize tekrar göster. Anne sen at şimdi. Evet. Dörde bölüp de o şeyin şununla yaparız onu.
Anlayamadım. Onlar da kurbağaları görmüşler, balıkları görmüşler.
Hapış hapış hapış.
Ağla bulamadık.
Öyle değil mi Mira? Sen seviyor musun ağaçları?
Hı? Çok eğlenceli. Bunlar yiyor mu bizim gibi?
Havalar sıcak olduğu için ağaçlar susamış mı?
Hı hı.
Bakalım hangi ağacı suluyor? Portakal ağacı suluyor Mira. Evet, Mira Kids'e hoş geldiniz. Mira ile şimdi burada bir köprü yapacağız. Burada su akıyor. Su daha gelmeden karıncalara köprü yapacağız. Öyle değil mi Mira? Ne yapacağız oraya?
Korku yapmıyorum.
Ha, bent mi yapalım? Baraj mı olsun orası?
He?
Böyle baraj olsun, su mu dolsun orası? Altından su gidecek işte onun.
Öyle yapabiliyor mu?
Dur ben de. Çok çok kötü.
Öyle yapabiliyor mu?
Yapabildin mi?
Hı?
Annem mi yapamıyor?
Yapamam ama.
Gemiye tekneyi kullanıyor.
Çok sıcak.
Evet, çok mu sıcakmış şeyler? Onları biraz ıslatalım mı? Evet, bu kürekler çok ıslak olduğu için Mira elleri yandı. Evet, ben bunları biraz ıslatayım. Soğusun bunlar. Güneşte çünkü hava
Bak şuraya da yap.
olsun orada. Ha. Ha, buralar mı daha mı sıcak? Tamam. Biraz şöyle teknemizi.
Baba burası kuruyor. Buraya da sen bırakırsın.
Evet, burayı da ıslattık. Botumuz biraz.
Afiyet olsun. Tut bunu.
Anne, atmayacağım.
Tamam.
Evet, git ileriyi de temizle.
Hı?
İleriyi de temizle, ileriyi. Peki senin boynundaki ne?
Dürbün.
Dürbün mü? Ha. Gel burayı da temizle. Geç burayı da temizle. Orayı da temizle.
Burada da mı var mı?
Evet.
Yok.
Oraya da git.
Heh.
Bir şey olmaz. Islatmadım seni. Korkma.
Üstün sanır.
Islatmayacağım. Bana bak.
Biliyor.
Evet, bugün 21 Ağustos 2024. Mira'ya kaktüs ektik buraya.
Mira bu kaktüsü burada besleyecek, her gün büyütecek. Güzel mi kızım?
Açabiliyor.
Evet.
Ama nereye kayar?
Mira kaktüs suluyor ama bir...
Ah, basabiliyor.
Evet. Sana bir şey öğretmeliyiz. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Bir tane. Ben de yüzebilir miyim?
Evet.
Tamam, al. Ben de yüzeceğim.
Ah, daha küçük atlamayacak.
Evet. Şimdi bir tane balık geliyor. Balık. Bir balık daha geldi. Balık. Bir balık daha gidiyor. Hop. Evet, güzel oldu mu böyle?
Gemiler.
Gemiler yok.
Gemiler de istiyorum.
Onlar nerede bilmiyoruz şu an. Evet arkadaşlar, Mira'ya bakın nasıl da yüzüyor bebeklerle.
Sen de ye.
Sevdim, acı değilmiş.
Ay bir de pasta.
<laughs>
Ellerine sağlık.
Ne?
Oo, çok güzel.
<laughs>
Harika olmuş. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ay, ay.
<laughs> Gel masaya koy bak. Mira'nın doğum günü partisi. Evet. Mira'nın doğum günü partisindeyiz. Konseptimiz ne? Deniz kızı. Yok Mira. Sen kaç yaşında oldun artık?
3'ten sonra 4'e geldim ama zaten 4 yaşındayım.
Şu an artık 4 yaşında mısın?
İyi ki doğdun.
Ya. Evet Mira. Yapmayı bitirdik. Şimdi ışıkları açma zamanı.
Kapatalım ışığımızı da.
Evet. Bekle, hayır hayır hayır. Onu bekle. Şimdi şuradaki ışığı kapatacağım.
Hazır mısın? Ve da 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 da.
Ağacımız hazır. Oyna Mira, dans et. Jingle bells oyna.
Jingle bells, jingle.
Evet. Şöyle biraz ışık vereyim.